Arkadaşlar bugün 5 Ocak 2022.
Başlattım.
Medyada şöyle bir haber vardı. Google, Antalya'da 5 Ocak sabahı gerçekleşen 5.3 şiddetindeki depremi bazı Android kullanıcılarına önceden bildirdi. Söz konusu bildirimler sallantı başlamadan önce, sallantı sırasında veya sallantı sonrasında atılabiliyor. Peki sistem nasıl çalışıyor? Şimdi onu videomuzda görelim. Google tarafından geliştirilen deprem uyarıları sistemi tamamen ücretsiz bir şekilde kullanılabiliyor. Hizmetten faydalanmak için Android kullanıcılarının yapması gerekenleri uygulama olarak görelim. Tamam.